Evet, zamanın en iyi kolalarından bir tanesi R C ve Royal Cola. Hemen farklı bir şişe. Burdur'da üretilmiş. Burdur'da üretilmiş. Gaziantep fabrikasında üretilmiş. İstanbul Çamlıca fabrikasında üretilmiş. Bunlar da Royal'lerimiz. Burdur Şifa fabrikasında üretilmiş. Hemen logoları farklı burada görüyorsunuz. Kapakları da bu şekilde. R C'nin de kapağı bu şekilde. Tabii yıllar geçtikçe paslanma devam ediyor. Evet, hatırlayanları yorum kısmına bekliyorum.